Bir gün bir hayal kurulur. Tutkuyla o hayalin peşine düşülür. Ve öyle bir zaman gelir ki o hayalden güçlü bir marka doğar. O marka hayatın vazgeçilmez parçası olur. Demirdöküm. İlklerin yaratıcısı olmaktan hiç vazgeçmedi. 2007 yılında dünya devi Vaillant Grup'la gücünü birleştiren Demirdöküm'de yeni bir dönem başladı. Demirdöküm, üretim kapasitesiyle, ihracat gücüyle, ileri teknolojisi ve kalitesiyle sadece Türkiye'nin değil, dünyanın da güçlü ve öncü markası olma yolunda ilerliyor. Bozüyük tesisleri tek çatı altında ısıtma ve soğutma ürünleri üreten Avrupa'nın en büyük üretim merkezi olarak Demirdöküm'ün küresel bir marka olduğunu bir kez daha kanıtlıyor. Son teknolojilerle donatılmış bu tesislerde kombi, panel radyatör, klima, şofben, termosifon ve güneş enerjisi sistemleri üretimi yapılıyor. Bu ürünler sınırları aşarak İngiltere, Almanya, İtalya, Fransa, Polonya, Rusya, Ukrayna, Şili, Tunus, Çin, Yeni Zelanda, Kazakistan, Kanada ve daha pek çok ülkede insanların hayatına değer katıyor. Kombi denince akla ilk gelen marka olan Demirdöküm, ısınma alışkanlıklarını kökten değiştiriyor ve değiştirmeye de devam edecek. Bozüyük tesislerinde ham madde girişinden tedarikçi değerlendirmesine, üretimden sevkiyat noktasındaki kontrole uzanan kapsamlı bir kalite kontrol sistemi uygulanıyor. Demirdöküm panel radyatörler, kalitesi ve yüksek ısıl gücüyle dünyanın tercih ettiği gözde markalardan biri olarak anılıyor. Burada üretilen ürünlerin %50'si İngiltere başta olmak üzere pek çok Avrupa ülkesine, Türki Cumhuriyetlerden Ukrayna'ya, Çin'den Şili'ye kadar 50'den fazla ülkeye ihraç ediliyor.
Isıtma sektöründeki liderliğine soğutma sektörünü de eklemeyi hedefleyen Demirdöküm, Bozüyük Klima Fabrikası'nı bu hedefin üssü olarak kabul ediyor. Türkiye'de adı sıcak su ile özdeşleşen Demirdöküm'ün şofben, termosifon, ısı pompası ve boilerleri bu tesislerde üretiliyor. Türkiye'de 10 milyona yakın aile sıcak suyun konforunu Demirdöküm'le yaşıyor. İnsanı ve doğayı vazgeçilmez değer olarak gören Demirdöküm, gelecek kuşaklara yaşanılası bir dünya bırakmak için çalışıyor. Çevreye duyarlı, sıfır emisyon üreten, yenilenebilir enerji kullanan doğa dostu ürünler tasarlıyor. Demirdöküm, Ar-Ge çalışmalarını yüksek verimli cihazlar ve yenilenebilir enerji üzerine yoğunlaştırıyor. Bu tesislerde üretilen ürünler, yurt içi ve yurt dışı tüketicilere etkin ve son teknoloji lojistik hizmetleriyle ulaştırılıyor. Demirdöküm, ürünlerinde olduğu gibi ürünlerin kullanıcıya ulaşmasındaki hizmet modellerinde de ilkler yaratıyor. Satış kanalının daha sistematik, kurumsal ve müşteri odaklı yapılanmasını sağlıyor. Demir Club sistemi ile 2000'i aşkın satış noktasında daha yakından iletişimi, daha verimli çalışmayı ve daha yüksek müşteri memnuniyetini garantiliyor. Müşteri memnuniyetini daima ön planda tutan Demirdöküm, satış sonrası hizmetlerde de kalitesinden ödün vermiyor. Yüksek kalitedeki ürünlerin mimarı olarak kalite standartı yüksek servis hizmeti sunuyor. Demirdöküm'ün güçlü servis teşkilatı, müşterilerinin sorunlarına hızlı, kalıcı ve ekonomik çözümler sunarak onların sadakatini kazanıyor.
Demirdöküm 7 gün 24 saat istenilen her anda müşterilerinin yanında oluyor. Demirdöküm Çözüm Merkezi'nde tüketicilerin taleplerine hızlı ve güvenli çözümler sunmak, doğru bilgi aktarmak, zaman kaybını önlemek, cihazların arıza ve bakımlarını titizlikle takip edebilmek için 200 kişi çalışıyor ve müşterilere biz sizin için varız diyor. Demirdöküm onlarca yıldır kalitesiyle güven veriyor. Yarım asrı aşkın zamandır sıcaklığıyla insana dokunuyor. Demirdöküm nesillerdir konforuyla huzur veriyor. Tam 58 yıldır sizinle yürüyor. Demirdöküm yeni nesil hizmet anlayışıyla geleceğe damga vuruyor. Teknolojide, Ar-Ge'de, serviste, iletişimde. Yeni nesil Demirdöküm.